Rabbimiz yine Peygamber Efendimiz'e bir uyarıyla bizi karşı karşıya getirecek. Vasbir nefseke ma'allezine yed'ûne rabbahum bil gadati vel aşiyyi yuridûne veçhe. Ey Peygamberim, akşam sabah Rablerinin rızasını güden, Rablerinin hatırını elde etme kavgası veren, seninle birlikte dua eden, seninle birlikte Allah'a ibadet eden, şu çevrendeki gariban müminlerle birlikteliğe sabret. Onlarla birlikte olmaya sabret ey peygamberim. وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ. Sakın ha gözünü o garibanlardan ayırma. Gözünü onlardan başka tarafa sakın ha sakın çevirme. Turidu zinetel hayati dünya. Dünyanın süsünü ve zinetini murad ederek sakın gözünü şu elit tabakaya çevirme ey peygamberim. Şu paralılar diye, ekonomik ve siyasal güç sahipleri diye, aristokrat tabaka diye sakın ha sakın ey peygamberim şu gariban Müslümanlardan gözünü Mekke'nin elit tabakasına, müşriklere çevirme ey peygamberim. وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا. Sakın ha sakın kalbini bizim zikrimizden gafil kıldığımız, kalbini zikrimizden, kitabımızdan, vahyimizden gaflette kıldığımız, sakın şu elit tabakaya, Mekke müşriklerinin güçlü kuvvetli gördüğün kişilere sakın itaat etme. وَاتَّبَعَ هَوَاهُ وَكَانَ اَمْرُهُ فُرُضًا. Sadece heva ve heveslerine tabi olmuş, işi gücü aşırılık ve azgınlık olan sakın Mekke müşriklerine yönelme, onlara meyletme ey peygamberim. Sanki bu ayeti kerimesinde sevgili peygamberimizin etrafındaki o gariban Müslümanlar var ya, Mekke'de peygamberimizin davetine ilk koşanlar Mekke'nin en gariban insanlarıydı, kölelerdi, hizmetçilerdi, parası pulu olmayan insanlardı. Allah onlarla alakalı sevgili peygamberimizi uyararak bakın diyor ki, ey peygamberim, onlar yakında ashab-ı kehf olmaya namzet insanlardır. Onların konumuyla ashab-ı kehfin konumu aynıdır. Çok yakın bir süre sonra onlar ümmetin efendisi olmaya layık namzet insanlardır. Çok kısa bir süre sonra onlar da tıpkı ashab-ı kehf gibi bu ümmetin yiğitleri, efendileri olmaya namzet insanlardır. Gerçekten öyle değil mi?
Şu anda onları efendilerimiz diye anıyoruz. O günlerde garibandı onlar. Mekke müşrikleri bırakın onlarla birlikte oturmayı, tükürüklerini bile onlara layık görmüyorlardı. Ama bakın Allah diyor ki ey peygamberim, yakında onlar ümmetin efendisi olmaya namzet insanlardır. Onlarla birlikteliğe sabret, sakın gözünü onlardan başka tarafa uzaklaştırma. Mekke'nin aristokrat zümresine, güçlü kuvvetli gördüğün insanlarına, zenginlerine, ekonomik ve siyasal güç sahiplerine sakın gözünü çevirip de onları ikinci plana atma ey peygamberim. Peki bu da nereden çıktı? Bakın Mekke müşrikleri gelmişler Peygamber Efendimiz'e bir talepte bulunmuşlardı. Ey Muhammed, biz de gelmek istiyoruz senin sohbetine. Biz de dinlemek istiyoruz seni. Biz de senin ayetlerinin eğitimine kendimizi teslim etmek istiyoruz ama bizim senin meclisine gelmemize bir engel var. Şu senin yanındaki baldırı çıplakları yanından kovmazsan, onları biz geldiğimiz zaman oradan uzaklaştırmazsan biz asla onlarla birlikte yan yana oturmayı arımıza yediremiyoruz. Dışarıdan gelen elçiler bizi o gariban insanların, o kölelerin yanında görmesine tahammül edemiyoruz ey Muhammed. Ya bize ayrı bir meclis yap, bizi ayrı bir yerde topla ya da biz geldiğimiz zaman onları huzurundan çıkar. Biz gittikten sonra dilediğin kadar onlarla oturabilirsin ama biz oradayken onlarla birlikte yan yana oturamayız. Biz aziz, onlar zelil. Biz zengin, onlar fakir. Bakın izzeti ve şerefi malda, mülkte, parada, pulda görüyorlardı. O gariban Müslümanları Habbablar vardı, Bilaller vardı, Ammarlar vardı, Süheyb-i Rumiler vardı. Köleydi bunlar bir zaman. Bırakın onlarla birlikte oturmayı, tükürüklerini bile layık görmüyordu o Mekke müşrikleri. Böyle bir teklifle geldiler peygamberimize. Onların cennetine çok haris olan peygamberimiz, onların hidayetini gönülden arzu eden, onları cehennemden engelleyip cennete kazandırma kavgasını yüreğine kadar, iliklerine kadar hisseden peygamberimiz içinden şu duyguları geçirdi. Ya acaba bunları da ayrı bir mecliste toplasam, bunlara da ayet ve hadis anlatsam, acaba bunları da İslam'a kazandırabilir miyim? Acaba bunları da cennete kazandırabilir miyim diye duygular geçirdi. Sonra orada herkesin duyabileceği tonda dedi ki bu teklifinizi bir düşüneyim. Bu söz oradaki gariban Müslümanları çok üzdü.
Bilaller, Habbablar çok üzüldü. Ne oluyor acaba sevgili peygamberimiz bu aristokrat zümre hatırına, bu elit tabaka hatırına bizi acaba huzurundan kovacak mı? Onları bize tercih edecek mi acaba diye o Müslümanlar bir üzüntü yaşadılar ve bakın Rabbimiz hemen Peygamber Aleyhisselam'ı bu ayetiyle uyarı verdi. Ey Peygamberim, onlarla birlikte olmaya sabret, sakın gözünü o davanın temel taşlarından ayırma, sakın onlar hatırına, Mekke müşrikleri hatırına o davanın temel taşları, o gariban Müslümanları huzurundan kovma ey peygamberim. Buna benzer bir olay önceden yaşanmıştı. Bir Abese olayı vardı biliyorsunuz. Yine Peygamber Aleyhisselam aristokrat tabakayı, Mekke'nin ileri gelenlerini, işte güç kuvvet sahiplerini, ekonomik ve siyasal güç sahiplerini huzurunda toplamış. Onlara din anlatıyordu. Bütün himmetini, bütün gücünü teksif etmiş. Acaba onları ikna edebilir miyim, cennete kazandırabilir miyim diye çırpınıyordu. O esnada Abdullah İbni Ümmü Mektum isimli bir ama sahabi çıka geldi. Peygamberimizin yanına kadar sokuldu. Tabi gözü görmediği için Peygamber Efendimizin karşısında kim vardı onu da bilmediği için dedi ki ey Allah'ın Resulü, yeni bir ayet filan geldi mi? Bana söyleyebileceğin İslami bir hüküm var mı? Ben amel etmek istiyorum. Ben Rabbimin rızasını kazanmak istiyorum dedi. Ama Allah'ın Resulü bunu bir münasebetsizlik kabul etti. Onunla ilgilenmeyip karşısındaki elit tabakaya, Mekke müşriklerine din anlatmayı sürdürdü. O İbni Ümmü Mektum bir daha ısrar etti. Ya Resulallah, bana söyleyeceğin bir şeyin yok mu? Bir hidayet hediyesi yok mu? Bir ayet, bir hadis yok mu? Allah'ın Resulü sanki şimdi sırası mı ey Abdullah? Ben sana sonra da anlatabilirim. Şu anda karşımda Mekke'nin elit tabakası var. Onlara karşı ayıp olmasın dercesine şöyle belki elinin tersiyle bir harekette bulundu. Ama sevgili peygamberimizin bir mazereti vardı. Abdullah İbni Ümmü Mektum Müslümandı. O anda ölseydi o cennete gidecekti ama karşısındaki Mekke müşrikleri kafirdi. O anda onlar geberseydi cehenneme gidecekti. Belki tehlikenin büyüklüğünü dikkate alarak sevgili peygamberimiz onlara yöneliyordu. Bir ikincisi Abdullah İbni Ümmü Mektum peygamberimizin akrabasıydı. Yarın da anlatabilirdi. Teklifsiz her an peygamberimizin evine girip çıkma imkanına sahipti. Bir saat sonra da anlatabilirdi. Ama yine de Allah onun davranışını beğenmedi.
Kafirleri bir Müslümana cahili güç anlayışından ötürü tercih etti diye Allah çok gazaplandı. Bu bir cahili güç anlayışıydı. Ne demek o? Bu elit tabaka Müslüman olursa İslam izzet kazanacak, İslam daha güzel yayılacak, benim işim daha da kolaylaşacak diye Allah'ın Resulü cahili bir güç anlayışına yönelivermişti. İşte hemen arkasından Rabbimiz Abese suresini gönderdi. Abese ve tevella en ca'ehul ama ve ma yudrike leallehu yezzekka. Ne oluyor sana ey peygamberim? O ama düşe kalka geldi, zor geldi, kördü, samimiyetle geldi. Gerçekten amel işlemek için, Allah'a kulluk yapmak için geldi. Sen onu bırakıyorsun da anlat bakalım ey Muhammed, aklımıza yatarsa belki inanırız. Hele bir anlat bakalım, işimize gelirse belki biz de iman ederiz diyen müstekbir davrananları ona tercih ediyorsun öyle mi? Bir daha sakın böyle bir şey yapma ey peygamberim diye peş peşe ayetler geliverince Peygamber Efendimiz dona kaldı. Abdullah İbni Ümmü Mektum dona kaldı. Mekke müşrikleri de şaşırıp kaldılar. Çünkü reddettikleri vahiy ile karşı karşıyaydılar. Üstelik düşmanlarının karşısında Allah peygamberini mat edivermişti, uyarı vermişti. Bir daha böyle bir şey yapma ey peygamberim. Kafirleri bir Müslümana kesinlikle tercih etme. Zerre kadar iman sahibi bile olsa bir Müslüman tüm dünya kafirlerine tercih edilmeli. Çünkü zerre kadar bir imanı olsa bile bir Müslümanın Allah katındaki değeri şu anda üstünde gezdiğiniz, dolaştığınız dünyanın on mislidir. Yapma bir daha ey peygamberim diye Rabbimiz Peygamber Efendimiz'i uyarı verdi. Öyleyse biz ne yapacağız ya? yirmi dört saatin herhangi bir biriminde sizden İslam talebinde bulunan bir kimse varsa bütün işinizi gücünüzü bırakıp ona İslam'ı anlatmak zorundasınız. Savsaklayamazsınız, tehir edemezsiniz, baştan savamazsınız. yirmi dört saatin herhangi bir biriminde size namazı soran, size Allah'ı soran, size İslam'ı soran, size cenneti cehennemi soran, size tevhidi, küfrü, şirki soran bir Müslüman varsa bütün işinizi, gücünüzü, bütün meşguliyetinizi bırakıp ona din anlatmak zorundasınız. Çünkü bir saat sonra ölse o cehenneme gidecek. Onun cehenneme gidişine asla göz yumamazsınız. yirmi dört saatin herhangi bir biriminde. Bunu şunun için söyledim. Şu anda hoca efendileri görüyoruz ki gece saat ondan sonra efendi hazretleri istirahata çekilmiştir, rahatsız edilmemeli. Gündüz saat ondan önce kimse rahatsız etmemeli, telefon bile açılmaz. Efendi hazretleri istirahat buyuruyorlar, istirahatı bozulmamalı. Bu ne ya? Bu İslam mı? Bu İslam değil.
Gece saat birde, ikide, üçte de olsa derdi olan bir Müslüman bana ulaşabilmeli. Gücüm yetiyorsa ben o Müslümanın imdadına o saatte koşabilmeliyim. İşte Peygamberimiz böyleydi. Sahabenin içindeydi. Özel bir hayatı yoktu. Hatta bakın sahabe-i kiram efendilerimiz bir defasında Peygamber Efendimiz Zeynep anamızla nikahı kıyılmış, gerdeğe girecek. O gece bir velime yemeği veriyor. Peygamberimiz düğünde verilen yemeğe velime yemeği denir. Bir kurban kesiyor, biraz yemek hazırlıyor Peygamberimiz, gerdeğe girecek. Müslümanlardan, sahabeden bir kısmını davet ediyor. Yemişler yemeği, otura gitmişler. Yamışmış kalmışlar. Laf lafı açmış. Ya gerdeğe girecek, kalkın gidin diyemiyor Peygamberimiz. Allah ayet gönderiyor. Peygamberim utanıyor, bir şey diyemiyor ama Allah utanmaz. Kalkın gidin, ne oturuyorsunuz? Kalkın gidin ya. Bağdaş kurmuşlar. Otura gitmişler. Yamışı vermişler. Bakın Peygamber Aleyhisselam bir şey diyemiyor. Hep onların içinde. Hatta bu ve benzeri ayetlerin gelişinden sonra sahabe-i kiram efendilerimiz diyor ki, vallahi bizden birisi eğer Peygamber Aleyhisselam'la konuşmaya başlamışsa, biz sırtımızı dönüp de Allah'a ısmarladık ya Resulallah diye ona sırtımızı dönmedikçe o kesinlikle bize sırtını dönemiyordu. Uyarılmış. Bizden birisi bir çocuk ya da bir köle onun elini sıkmışsa biz elimizi çekmedikçe o bizim elimizden elini çekemiyordu. İşte uyarılmış Peygamberimiz. Peki o zaman şu müstahdemlere karşı nasıl davranıyorsunuz? İşçilerinize karşı nasıl bir tavır takınıyorsunuz? Gariban insanlara tepeden mi bakıyorsunuz? Onlara insan gözüyle değil de başka bir mahluk gözüyle mi bakıyorsunuz? Allah için kendinizi bir daha gözden geçirin. Ya da tebliğ edeceğiniz insanların ayarlamasını kendiniz mi yapıyorsunuz? Aman bunlar öğretmen, bunlara önce anlatalım. Aman bunlar işte elit tabaka, bunları önce İslam'a davet edelim. Aman bunlar müdür beyler, bunlar amir beyler, bunlar işte iş adamları. Hayır, hayır, hayır. Bir talep vaki olmuşsa, yani gerçekten bir din anlatma konusunda bir talep vaki olmuşsa, bu öncelikli, bu sonra ya da bu dalga geçme niyetiyle gelmiş, bunun İslam'ı öğrenme niyeti yok, bu benimle dalga geçiyor filan diye insanları kovmaya, azarlamaya kalkışmayın. Allah Peygamber Aleyhisselam'ı işte böylece uyarmıştı ve Peygamber Aleyhisselam bu konuya çok dikkat ediyordu. Biz de dikkat edelim.